İlk talibim Nilüfer geliyor. Geldin Nilüfer.
Bulduk.
Nasılsın canım?
İyiyim.
Nereden geliyorsun?
Özbekistan.
Özbekistan. Normalde Türkiye'de mi yaşıyorsun?
Evet.
Yengem buradaymış.
Evet.
Yenge de hoş gelmiş. Nerede yenge? Yenge, yenge. Nerede? Ha, hoş geldiniz. Peki, 19 yaşında Nilüfer Özbek bir arkadaşımız.
Ha, hoş gelmiş. <clears throat>
Hoş geldin diyor. Heh.
Hoş bulduk.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Kaç yıldan beri?
3 ay oldu.
3 ay.
3 aydır. Türkçe bayağı iyiymiş.
Duymadım.
Türkçe diyorum bayağı iyiymiş. 3 ay için. Bayağı.
Çok mu heyecanlısın sen?
Evet.
He? Evet.
Evet. Çok heyecanlıyım.
Ay canım, çok heyecanlı. Çok. Ne yapıyorsun burada? Türkiye'de çalışıyor musun?
Hayır.
Yengeyle mi yaşıyorsun?
Annem, ablam da burada.
Anne, bütün aile burada.
Evet.
Yani İstanbul'a taşınmışlar anladığım kadar.
Taşındınız herhalde. Evet, evet. Ha.
Evet. Kıskanç mısınız? <clears throat> Çok kıskançsın.
Çok.
Hatta Ali senin taliplerin geldikçe kıskançlıktan yemek yiyemiyorum diyormuş. Öyle mi?
Evet.
İştahın mı kesiliyor? Aa. Kendi kendini yiyorsun. Yemek yiyemiyorsun. Allah.
Dün uyumadım.
Çok kıskanç derken
He?
Dün uyumadım.
Uyumadın niye?
Bilmiyorum.
Heyecandan. Ali dün uyku uyuyamamış kızcağız. Heyecandan. Sana gelecek diye.
hmm.
Titriyor şu an ellerde vallahi.
Zuhal Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim. Ay söyleyin.
<laughs>
<laughs> Çok hoşsunuz.
<laughs>
Ay bayılıyorum.
Şimdi diğer talibiyle de bu hanımefendiyle de arkada beraberdik. Telefonunu gördüm. Ali'nin kocaman resmi. Evet.
Siz de mi gördünüz?
Evet. Ondan sonra ben ikisine terapi yapmaktan terapistlik oldum. Yemin ediyorum yığıldım burada.
Ne diyorsunuz?
Yemin ediyorum yığıldım. <laughs> Vallahi yığıldım.
Yığılmayın aman.
Böyle bir heyecan yok.
O düdü. Yok.
Böyle bir şey yok.
Aa.
Ali çok şanslısın. İkisi de çok güzel.
Telefonunun ekran resmi Ali mi?
Aa, Peki soru sorayım ben.
Nerede telefonun? Alabilip bakabilir.
Ay ne olur bir isteyin telefonunu bir görün.
Getirsenize. İlknur, Nilüfer'in telefonu getirsene tatlım, bir görelim. Aa, o derece.
Ben dedim ki hatta bu telefonu gördüm. Ne kadar dedim hani birisine benziyor. Bir baktım Ali. Ali'nin <laughs> resmi. Dün akşamdan beri de zavallı kız mide ağrıları, ağlamalar.
Vallahi ne güzel. Aa,
Daha bir tane daha vahim olanı geliyor. <laughs>
yapmayın. Bu da Dürnev Hanım'ı çok mutlu etmiş anlaşılan o ki. Ali'nin bu derece istekli talipler olması Dürnev Hanım'ın ne kadar güzel. Telefonu gelsin. Telefon gelsin.
Evet evet, telefonu mutlaka görün.
Getir bakayım. Aa, vallahi de Ali.
Evet.
Vallahi Ali.
Bakabilir miyim ben de?
Dur sana göstereyim. Kulakları da var telefonun. Çok tatlış. Aa,
Evet, benim resim. Zaten burada çekilmiş bir resim.
senin resim.
Ve
Yalnız Ali.
Kameralara gösterebilir miyim? Gürkan abi. Gürkan abi düşmeden çekiver. Gördü mü? Siz görmediniz, geçen gün Gürkan abi Allah korudu. Kamerasıyla beraber çiçeklere doğru meyillendi.
gerçekten
Zor topa Demir abiyle <laughs> beraber hatta. İyi misin orada sağlam? Vidaladık onun şeyi, kamerayı oraya. Yere vidaladık. Al canım benim telefonu da sana. Kıyamam. Aşık mı oldun sen? He?
Evet.
Nesine vuruldun söyle bana.
aynı soruyu ben soracaktım.
Ha?
Neden ben?
Neden bu kadar yoğun? Ha?
Bilmiyorum.
Yakışıklı diye. Ama biraz konuşman lazım.
Gördüm, beğendim.
Seni hiç tanıyamadı Ali. Tamam heyecanlısın anlıyorum ama biraz anlat kendini. Neler yapıyorsun?
Hep evdeyim.
Hep evdesin. Ev kızı. Evet. Ha. Hobilerin var mı? Yemek yapar mısın?
Türk yemeklerini bilmiyorum.
Özbek.
Özbek yemeklerini yapıyorum.
Özbek pilavı. Rusça biliyor musun? Rusça.
Evet.
Rusça sen biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Birazcık konuşabilir misiniz Rusça? Belki daha iyi anlaşırlar. Konuş, bir şeyler söyle.
Ya hangi dilde kolaysa konuşabilirim. Özbekçe bilmiyorum sadece.
Rusça, Rusça konuş.
Bence Türkçesi zaten iyi. Ben Rusça yani zorunlu kaldığında bilmezse konuşurum. Böyle
Hadi birazcık şey olsun, biz de duyalım. Tatlış tatlış, hadi bir şeyler söyle Rusça. Nasılsın de Ali'ye Rusça?
Привет, как дела?
Привет. Как ты?
Ne kalktı?
normal.
Zuhal abla. Привет, merhaba.
Muhammed sana ne oldu? Sen Rusça mı biliyorsun oğlum oradan cır cır cır. Allah Allah.
Söyleyecek mi? O da yok.
Utanıyorum.
Utanıyorsun. Hadi açalım o zaman paravanı. Konuşmayacak Nilüfer.
İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudum be adam. İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudum be adam. İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudum be adam. Çekinme hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudum be adam.
Tekrardan hoş geldiniz.
Bulduk.
Ya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu olumsuz şu an söylüyorum da senin söylediğine göre söylemiyorum Naz yani. Kendi kararım. Az önce oradan şey gösteriyordu, olumsuz de, olumsuz de.
Naz.
Yani söylemek istiyorum ki onun söylediği için söylemiyorum.
Olumsuz mu de dedi sana? Aa Naz sen böyle olumsuz mu de dedin ona?
Hayır ya.
Dedi işte, yalan mı söyleyecek çocuk?
Hayır mı? Hayır mı? Gören oldu mu acaba?
Bak görmüş Ali İbrahim görmüş.
Ne ben dediğimi sen anlamadın. Ayrıca ben sana işaret etmiyordum yani.
Gözlerimin içine bakarak söylüyordum.
Ya yalan söyleme.
Ne yaptın? Ne işareti yaptın? Söyle bakayım. Böyle yapmış bak.
Hayır öyle yapmadım.
Görmüş ya. Nasıl yaptın?
Böyle yap.
Ne yaptın? Göster bakayım.
Böyle.
O ne demek o öyle?
Yani ya.
O ne demek öyle ya? Aa.
Ya hayır, sadece espri yaptım.
Espri yaptın herhalde.
Ya kızcağız ağlıyor ya Naz.
Hangi, ben mi?
Kızcağız ağlıyor ama yaptığınız yani hiç doğru değil ya.
Aa. Ama bir dakika, o ona mı ağlıyor acaba?
Ağlamıyor, neden ağlasın?
Zuhal Hanım bir şey söyleyeceğim. Dedi ki Naz'la arası şey mi dedi, yani bittiler mi dedi. Ben de yani evet bana soruyor iki talibi de, ben de bitti dedim ama ben bitmediğini biliyorum tabii.
Nilüfer mi sordu sana?
Yok, bizde bitti zaten.
Hislerim öyle.
Nilüfer, ağlıyor musun tatlım? Ne oldu?
Ama ne yapayım kızım, motivasyonla mı?
Ne oldu tatlım?
Bir şey olmadı.
Hayır cevabından mı korkuyorsun? Ha? Ay kıyamam.
Da heyecandan da hiç konuşamadı da.
Yani şu an kalkıp çay içmeye gitsek korkuyorum daha da bağlanır.
Haklı.
Onun için
Bayağı da yoğun hisleri.
Zuhal Hanım lütfen bir çaya götürsün. Çok ağlamış dün akşamdan beri.
Ama bir saniye Dürnev Hanım bu kadar ama şimdi bu baskı da yapılmaz. Psikolojik baskı yapmayalım.
Ali, gerçekten etkilendiysen.
Yok. Öyle bir şey olmaz. Çünkü Nilüfer'in duyguları çok yoğun. Ali'nin de dediği gibi bir şey hissedemediyse hiç boşu boşuna ümit vermesin. Öyle mi Ali? Ama bir şey hissediyorsan, tanımak istiyorsan tabii ki bir çay için.
maalesef olumsuz.
İyi misin? Ha?
İyi.
Tamam. Peki şimdilik uğurluyorum Nilüfer'i. Konuşsun arkadaşlarımla. Aa, kıyamam.